Ulan ne ettim sana orospu çocuğu, admin sayfa açıp niye bana sövdün? Ama dur, o gün gelecek ve hepinizi, hepinizi tek tek sikeceğim. Ekmek kafalı orospu çocuğu Elmır geri döndü. Bunu herkes bilsin, kabul etmeyenler götüne mum diksin. Beni sikerlerdi, elli kuruşa numaramı satardım elli tane orospu çocuğuna. Zor zamanlar yaşadım ama yılmadım, bu sefer sikme sırası ise yeniden bende. Tutmadı kimse bir kere bile elimden, Tarçın sikerdi Elmır'ı her zaman demezdi kimse ne yapıyorsun Tarçın. Tarçın'ın götü yalandı, Gülçin ise zina yapıp yaylandı. Bu da bizim hikayemiz. Orospu dünya bir kere de bizim için doğru pozisyon alsa ne olurdu sanki? Elmır değil zina eviydi, sikmek isteyenler sırada beklerdi. Sahnede çıktığımda geceliğim yüz dolardı. İlk sikildiğim zaman ise götüm kanadı. Son satırımdır, bugün gelecek döneceğim ve hepinizi sikeceğim. Sik kafalı orospu çocuğu Elmır ismi aklınıza kazınsın. Tarçın her zamanki gibi Elmır'ın anasına kaysın. Orospu çocuğu dünya, orospu çocuğu dünya iki sıfır bir beş.